Aşkın bir insanın doğasında, ruhunda, toplumunda ve inancındaki açıklaması. Aşk, insanların binlerce yıl boyunca en çok tartıştığı, üzerine şiirler yazdığı, şarkılar söyleyip destanlar oluşturduğu, bir o kadar da çözülmeye çalışılan, anlaşılması zor bir olgudur. Gündelik yaşamda karşılaşılan bir duygu olmaktan öte, bireyin iç dünyasını şekillendiren, toplumsal yapıları değiştiren, hatta biyolojik ve psikolojik temelleriyle insanın doğasına hükmeden bir güçtür. Aşkın biyolojik temelleri. Biyoloji, aşkı insan vücudunun kimyasal bir cevabı olarak açıklar. Aşık olduğumuzda beynimizde dopamin, serotonin ve oksitosin gibi nörotransmitterler salınır. Dopamin, beynin ödül sistemiyle ilişkilidir ve aşık olduğumuzda haz ve tatmin duygularını artırır. Serotonin, ruh halimizi düzenlerken, oksitosin ise bağlanma hormonu olarak bilinir ve fiziksel temasla salgılanır. Bir el tutma, sarılma veya öpücük gibi basit dokunuşlar bile bu hormonu artırarak bağlanma duygusunu güçlendirir. Bu kimyasal etkileşimler, aşık olunan kişiyle her etkileşimde insanı daha da bağlar. Evrimsel açıdan bakıldığında, aşkın amacı yalnızca romantik bir ilişki kurmak değil, aynı zamanda türün devamını sağlamaktır. Aşk, üreme ve yavruların bakımını paylaşma gibi evrimsel stratejilerle ilişkilidir. Bu bağlamda, aşk biyolojik bir ihtiyaç ve evrimsel bir gereklilik olarak şekillenir. Aşkın psikolojik boyutu. İçsel bir yolculuk. Psikoloji, aşkı bireyin içsel yolculuğu ve kendilik arayışı olarak ele alır. Erich Fromm, Aşk Sanatı adlı eserinde, aşkı yalnızca bir duygu değil, bir sanat olarak tanımlar. Aşk, bireyin kendi potansiyelini keşfetmesine, kendisini sevmesine ve en derin duygularına ulaşmasına olanak tanır. Bu süreç, bir anlamda kendilikle barış yapmak ve başkasıyla bir bütün haline gelmek için bir araçtır. John Bowlby'nin bağlanma teorisi, bireylerin çocukluklarında güvenli bağlanma yaşamasının, ilerleyen yaşlarda sağlıklı ve güvenli ilişkiler kurmalarına olanak tanıdığını öne sürer. Bu bağlamda, aşkın psikolojik yönü, sevgi dilinin öğrenilmesiyle ilgilidir. Her birey, çocukluk döneminde ailesi ve çevresiyle kurduğu ilişkilerde sevgi dilini öğrenir. Bu dil, ilerleyen yıllarda romantik ilişkilere nasıl yaklaşılacağını ve başkalarıyla kurulan bağları nasıl şekillendireceğini belirler. Aşk ve toplum. Sosyolojik bir inşa. Sosyoloji, aşkı toplumsal bağlamda anlamaya çalışır. Aşkın tanımı, toplumsal normlarla, değerlerle ve cinsiyetle sıkı sıkıya bağlantılıdır. Toplumlar, aşka dair belirli kurallar ve normlar oluşturmuş, bu duygunun yaşanma biçimlerini sınırlandırmıştır. Örneğin, aşk bazı toplumlarda sadece evlilikle meşrulaştırılırken, diğerlerinde daha özgür bir şekilde yaşanabilir. Ayrıca, aşkın toplumsal yapıyı değiştirme gücü de vardır.
Aşk, bireylerin toplumsal statülerini değiştirebilir, sınıfsal sınırları aşabilir ve normlara karşı bir duruş sergileyebilir. Romantik ilişkiler, insanların toplumda daha görünür hale gelmesine ve kimliklerini yeniden şekillenmelerine neden olabilir. Aynı zamanda, toplumsal eşitsizlikler de aşkla ilişkilidir. Örneğin, aşkın cinsiyetle, ırkla ve sınıfla bağlantılı olarak çeşitli zorluklar ve engellerle şekillendiği birçok durum vardır. Bu bağlamda, aşk toplumsal baskılara karşı direnişin bir sembolü olabilir. Aşkın felsefi yönü, varoluşsal bir arayış. Felsefi açıdan, aşk varoluşsal bir sorudur. Her kültür, aşkı anlamlandırmak için farklı yollar geliştirmiştir. Felsefeciler, aşkı insanın doğasının temel bir parçası olarak kabul ederken, diğerleri aşkın geçici ve yanıltıcı bir duygu olduğunu savunur. Aşk, insanın kendisini ve başkalarını anlamak için bir araçtır. Platon, Simposyum adlı eserinde aşkı, insanın kendi eksikliklerini tamamlamak amacıyla bir diğerini arayış olarak görür. Aşk, insanın daha yüksek bir ideale ulaşması için bir yoldur. Bu, aşkın sadece fiziksel bir çekim değil, ruhsal bir birleşim olduğunu anlatan bir yaklaşımdır. Simone de Beauvoir, aşkı bir çeşit özgürlük olarak görürken, Jean-Paul Sartre aşkı, iki özgür insanın birbirlerine kendilerini sunarak, kendilerini aşma çabası olarak yorumlar. Aşk, bir yanda insanın en derin isteklerine ulaşmasına olanak verirken, diğer yanda onu özgürleştirebilir ve ona yeni bir varoluşsal boyut kazandırabilir. Aşk ve inanç, ilahi bir bağ. Dini açıdan bakıldığında, aşk en yüce ve kutsal bağlardan biri olarak kabul edilir. İslam, Hristiyanlık ve Yahudilik gibi büyük dinler, aşkı Tanrı'ya duyulan sevgiyle iç içe geçmiş bir olgu olarak ele alır. İslam'da, Allah'a duyulan aşk, her şeyin ötesinde bir sevgi olarak kabul edilir. Kur'an'da, Allah'ın sevdiği kullarına olan sevgisi sıkça vurgulanır ve bu sevgi, insanın Allah'a yakınlaşma çabasında bir temel oluşturur. Aynı zamanda, Allah'a olan sevgi, başkalarına da sevgi gösterilmesi gerektiğinin bir işaretidir. Hristiyanlıkta ise, İsa'nın insanlara olan sevgisi, en yüce aşkın örneği olarak kabul edilir. Tanrı'nın insanları sevmesi, insanların birbirlerini sevmeleri gerektiği anlayışını doğurur. Aşk, burada, Tanrı'nın iradesine teslim olmanın ve ilahi olanla birleşmenin bir yolu olarak görülür. Aşk, yalnızca Tanrı ile değil, aynı zamanda başkalarıyla da doğru ve saf bir ilişkide olmanın temelini oluşturur. Aşk, hem Tanrı'nın hem de insanın en yüksek anlamda buluştuğu, birleştirici bir güç olarak kabul edilir. Aşkın evrensel boyutu, İnsan olmanın ortak paydası. Aşk, biyolojinin, psikolojinin, sosyolojinin, felsefenin ve dinin kesişiminde şekillenen çok boyutlu bir olgudur.
Her bir bakış açısı, aşkın farklı yönlerini açığa çıkarır ve insanın kendisini, başkalarını ve toplumunu nasıl algıladığını derinlemesine anlamamıza olanak tanır. Aşk, kimyasal bir süreçten, derin bir içsel yolculuğa, toplumsal bir normdan, varoluşsal bir arayışa kadar birçok farklı biçim alabilir. Sonuç olarak, aşk sadece bir duygu değildir. O, insanın en derin özlemlerine, korkularına, varoluşsal sorularına ve toplumsal bağlamına dair bir cevaptır. Aşk, bir anlam arayışı, bir kimlik bulma çabası, bir toplumsal duruş ve bir varoluşsal deneyimdir. İnsanları bir araya getiren, onları değiştiren, dönüştüren ve bazen de onlara yeni bir anlam veren bir güçtür. Aşkın bu çok boyutlu yapısını anlamak, insanın kendisini ve dünyayı daha derinlemesine kavrayabilmesine olanak tanır. Her birey, aşkı kendi deneyimleri, inançları ve değerleri doğrultusunda farklı şekillerde deneyimler ve anlamlandırır. Bu çeşitlilik, aşkın evrensel ve zamansız doğasının bir yansımasıdır. Bu videoyu beğendiyseniz ve bizi takip etmek isterseniz, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aşkın ve hayatın farklı yönlerini keşfetmek için bizimle ve aşkla kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.